Öyle çok yüksek bir miktarda miras kalmasına gerek yok. Böyle 5000 10.000 falan yeterli. 2000 lira civarında borcum var. Önce onu kapatırım. Ondan sonra gider dişlerimi yaptırırım lan. Ah dişlerim düzgün olsa var ya.
Şimdi insafsız değiliz o kadar. Bir gideriz mezarlığına, bir duamızı ederiz. Bir teşekkürlerimizi iletiriz önce. Ama ondan sonra bir daha gitmeyiz. Sonuç olarak zengin bir dede. Miras bırakmış. Nerede öyle koca yürekli dede. Sonra o paraları bir güzel çatır çutur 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 yerim. Yemem için bırakmış. Ne yapayım ki?
Dedemden yüksek miras kalsa ne yapardım? Eğer bu miktar çok yüksekse kendime bir alışveriş merkezi yaptırırdım ve sadece ben kullanırdım.
Arkadaş dedemden miras kalsa yemin ediyorum ilk başta şu bak ha bu var ya şu büyük şey, aha bu var ya bu, ilk onu bir yok ederim, yemin ediyorum yaptırırım, şuna bak lan koskoca, yemin ediyorum bununla bizim köyün oraya gidiyorlar.
Parayla satın alamayacağımız bir şey var dünyada. O da sevgi. Dedeniz bu hayattan gittikten sonra onun arkasında kalan miras ne işe yarayacak ki? Sonuçta onu geri getirmeyecek. Onu göremeyeceksiniz. Bu nedenle mirasın da aslında pek bir önemi yok.
Zaten kalıyor şeftali.
İlk önce kankamı satarım. Koleje başlarım. Şimdi her kızın yapacağı ilk önce bir alışveriştir yani. Bu kesin. Koleksiyon oluştururum. Ev, araba, hediyeler.
Mirasın yüksekliğine bağlı biraz. Yarısıyla bağış yaparım. Hiç bilmiyorum ya. Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Ama büyük bir ihtimal bankada öyle kalırdı o para yani. Benim param değil sonuçta, ben şey yapamam. Miras ama dokunamam.
Hayalim olan dünya turuna çıkayım. Yer, içer, sıçar. Ne yapayım, dedem bana bıraktı diye ben de torunlarıma mı bırakayım? Hiç tarzım değil.
Dedemden yüksek miras kalsa tabii ki de yerim abi. Yerim ya, bu kadar basit. Çarçur yerim hepsini. Biriktirmem. Değil mi abi, kim biriktirir?
Ben.
Mesela şimdi benim dedem öldüğü an bana 9 tane köy kalıyor. Arkadaşlar köy. Hani öyle 2 dönüm 3 dönüm arsa falan değil. Gel gelelim adam ölmüyor. <laughs> Ne demişler, can çıkar huy çıkmaz. Çok alakasız olduğunun ben de farkındayım ama ölmeyince ölmüyor.
Yüksek bir mirasa sahip olsaydım kesinlikle hayır kurumlarına, lösemi hastalarına, ihtiyacı olan insanlarla paylaşırdım. Hepsini onlar için harcardım. Kendim için hiçbir şeye gerek duymazdım.
Hayali bile çok güzel. Ama bana dedemden kalsa kalsa borç kalır. Ne yaparım, harcardım, gezerdim ama yardım da ederdim.
Dedemin diğer torunlarından bana sıra gelmezdi bence. O yüzden hiçbir şey yapmazdım.
Dedemden yüksek miras kalsa ne yapardım? Miras kalmaz çünkü mirası yok. <laughs> Şaka şaka.
Bilmiyorum ya, bir şeyler yapardım işte, ev alırdım, araba alırdım falan filan.
Hiç düşünmedim aslında. Hayatta olan bir dedem var ve iki tane kuzenim var. Büyük ihtimalle sadece bana kalmaz. İlk olarak kuzenlerimin kendi paylarıyla ne yapacaklarına bakardım. Ona göre harcardım veya birlikte harcardık.
Dedemden bize miras kalır ama bana kalır mı orasını bilmiyorum. Sonuçta annem var, teyzelerim var, kuzenlerim var, abim var. Dede beni göreceksin mi? <laughs> Dede beni gör. Oyum ben.
Yükseklik kimden kime göre değişebilir. Benim için en büyük miras dedemin zaten bana bıraktığı bir miras. Köyümüz yani bahçeli güzel bir ev. Ve o evi o şekilde bırakmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü değerli bir insandan kaldı.
Ramazan, Mısır'daki dedenden sana 1 trilyon miras kalmış lan.
Pavyon açarım abi, ne yapayım amına koyayım o parayla da. Paraya para demerim, bir sürü karı gelir of. Ne yeriz amma paraları be ya.
Ne yaparım yani, yüksek miras 1 milyon lira filandır herhalde. Ben de 500 binini falan kendime ayırmam. 500 binini falan böyle LÖSEV'e falan bağışlarız. Geri kalanını da artık paylaşırız yani, ne diyelim. <laughs>
Dedemden güzel bir miras kalsa, ben onu iddiaya atsam, ikiye katlasam, sonra dörde katlasam bayağı zenginim. Dedemi diriltebilirim bile, o kadar zenginim yani. Ama o ilk attığım maçtan yatsa. Gene buradayım, başladığım yerde.